Söyleyeyim komutanım. Şimdi hemen cepten arıyoruz pederi. Fabrikaların birinden on on beş tane boyacı çağırtıyoruz. Sonra hop beş dakikada Beşiktaş. Nasıl fikir ama? Süper fikir.
Hatta şöyle yapalım. Sen şimdi ara babanı, o seni buradan aldırsın, yerine başka birini göndersin. Böylelikle ben de genç yaşımda katil olmamış, hapislerde çürümemiş olurum. Nasıl fikir?
O da kolay komutanım. Ararız bizim pederi, en iyi avukatları tutar, dakikasında dışarıdasınız.
Geç yerine asker.
Hiç bana öyle bakmayın komutanım. Siz kendi ellerinizle seçtiniz bunu bizim takıma. Dengesiz! Azıcık asker ol ya!
Hadi sallanmayın, acele edin. Tokat vaktimiz kaldı. Acele, acele.
Aa, olmuyor. Komutanım çok affedersiniz. Bunun nasıl çekilebileceğini daha pratik bir yolla bize gösterebilir misiniz acaba?
Elbette. Kaba güç her zaman ite yaramaz. Zekayla birleşmesi lazım.
Ee, yani e, nasıl yapacağız komutanım, bize öğretseniz?
Aferin. Seni takdir ettim. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Çekilin bakayım kenara. Şimdi. Dolabı devirin sırtıma. Hadi. İşte böyle.
Helal olsun sana. Senin gibi bir komutanımız olduğu için bu karada bize ölüm yok.
Lan bu içmeden böyle ha. Ben buna iki duble içirirsem var ya her şeyi taşıtırız.
Arkadaşlar dolabı kaldırın.
Komutanım iyi misiniz?
Komutanım.
Galiba tutun lan. Belimi kırdım.
Komutanım şuraya yatın.
Yatın komutanım yatın.
Kaldır kaldır kaldır.
Şu bacağı al, şu bacağı al.
Kaldır kaldır.
Sağ ol. Aldım aldım. Yatır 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 yatır.
Derin derin nefes alın.
Ah!
Bir, iki, üç.
Ah! Belim. Ah! Bırakmayın. Ah!
Bir, iki, üç.
Hayır.
Olmadı, olmadı.
Ah! Bir daha.
Komutanım.
Komutanım iyi misiniz?
Belim koptu galiba.
Ikının.
Allah! Allah! Tut tut tut. Tut tut tut.
Uy tutamıyorum.
Bırakma! Cemal! Ne yaptın sen?
Uy komutanım, ha bunun içine boya olsaydı daha çabuk boyardık burayı ya.
Cemal, ben sana ne diyeyim?
Cemal deyin yeter komutanım.
Kontrolsüz!